Sevkiyat yasağının kalkması et fiyatlarını düşürdü mü? Yeni tip şap virüsü nedeniyle hayvan sevkiyat yasağı getirilmiş ve nakiller durdurulmuştu. Yasak et fiyatlarının yükselmesinde oldukça etkili olmuştu. Tarım ve Orman Bakanlığı yirmi sekiz Nisan tarihinde hayvan sevkiyat yasağını kaldırdı. Peki bu durum et fiyatlarının düşmesinde etkili oldu mu? Anadolu İzlenimleri Medya olarak geçtiğimiz hafta et fiyatlarını sizler için incelemiştik. Sevkiyat yasağının kalkmasının ardından bu hafta tekrar marketlerin kasap reyonlarında et fiyatlarını sizler için gözlemledik. yirmi yedi Nisan Perşembe gününde et fiyatlarında durum şöyleydi. Geçtiğimiz hafta dana kuşbaşı üç yüz kırk üç T L, dana bonfile beş yüz on T L, dana antrikot üç yüz yetmiş beş T L ve kıymanın kilosu iki yüz kırk beş T L olarak market kasaplarında yerini almıştı. Hayvan sevkiyat yasağının kaldırılmasının ardından et fiyatlarında düşüş gözlemlendi. Bu hafta dana kuşbaşı iki yüz seksen T L, dana rulo iki yüz seksen T L, dana antrikot üç yüz altmış dört T L ve dana kıyma iki yüz altmış dört T L olarak raflarda yerini almış durumda. Hayvan sevkiyat yasağının kaldırılması sonucunda et fiyatları otuz kırk T L arasında düşüş yaşadı. Market dolaplarında kırmızı et dört yüz gram ağırlığında paket halinde satılıyor. Kapalı kırmızı et fiyatları ise şöyle. dört yüz gram dana kıyma doksan sekiz T L, dört yüz gram dana kuşbaşı ve dört yüz gram dana köfte ise yüz T L olarak fiyatlandırıldı.